Yine mi sen lan? Yine mi sen?
Sana dedim ki bir gün seninle bir odaya gireceğiz. O gün ne istersen konuşacağız.
Ya odalara girip çıkıyoruz zaten.
Bu son söz.
Deliller mi? Ramiz'in elindekiler mi? Niye veriyorsun ki sen şimdi bunları bana?
Çünkü artık ihtiyacım yok Ali.
Sen ayarladın değil mi bütün bunları? Ha? Tefo falan bırakmadı o mektubu bana.
Ömer'in yüzünü kestiler. Öldü diye bıraktılar.
Oyuna getiremezsin beni. Senden masal dinlemek isteyen kim?
Ömer'i buraya attılar. Gazetede öldü diye yazdılar.
Söyle açsınlar.
Ama Ömer dayandı. Bir gün başka isimle sarılı yüzle buradan ayrıldı.
Kes sesini. Kes lan sesini kafamı.
Ramiz onu bir kliniğe yatırdı. Ömer'in yüzünü değiştirdiler. Ömer'in sesini değiştirdiler. Ömer'in ruhunu değiştirdiler.
Sussana lan!
Ömer başka bir isim aldı. Ömer and içti. O üç hainden öc almaya. Ömer para kazanmayı öğrendi. Ömer kumar oynamayı öğrendi.
Hayır!
Ömer zengin gibi davranmayı öğrendi. Ömer yalan söylemeyi öğrendi. Ömer herkesi kandırmayı öğrendi.
Hayır!
İyi bak. Yüzüme bak Ali abi. Yüzüme bak. Bak bana. Bana bak, yüzüme bak. Kerpeten abi bak yüzüme.
Olmaz lan öyle şey. Yedi, yedirdiniz lan kafayı bana.
Hatırladın değil mi? He? Baksana yüzüme. Bak. Kendime benzemiyorum. Ama sen beni hatırladın değil mi? İlk gördüğün gün hatırladın zaten değil mi?
Hayır!
Ali abi, Ali abi bak bana. Ben geri geldim. Ben Ömer'im. Son bir iyilik yap bana Ali abi. Harcadınız beni. Öldürdünüz beni. Ama son bir iyilik yap abi. Söyle. Abi söyle. Ali abi. Söyle hadi.